Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash Tuber kanalının yayınladığı bir video izleyeceğiz ve oradaki yaptığı şeyi ben de deneyeceğim. Bu arada reklam değildir. Başlatıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Siber hesaplaşma mücadelesi nasıl işlenir onu göstereceğim. Mücadelemiz basit, böyle ağım şahım bir strateji taktik istemiyor. Yani herkes bu mücadeleyi üçleyebilecek. Hadi başlayalım. Bu arada hatırlatmakta fayda var. Yeni sezona altın bilet alarak giriyorsanız dostlarım, içerik üretici kodumuz ClashTuber. Bunu yazarak beni destekleyebilirsiniz. Gerek oyun içinden gerek Supercell Store'dan. Destek veren herkese teşekkürler. Hadi başlayalım. Şimdi ilk etapta dostlarım şampiyonla başlayacağız. Şampiyonu hemen dostlarım bırakıyorsunuz ve hızlı bir şekilde kalkanını kullanıp dostlar şöyle bir görünmezlik atarsanız en azından şuradaki unicorn'u da korumuş olacağız ve unicorn'umuz ölmeyecek. Görünmezliğin etkisi geçti mi bir tane daha atın dostlar. Bu arada kötü attım ikincisini. <laughs> Ama önemli değil, zaten her türlü geri çekeceğiz şu şekilde. Hop, o bombalar patlamadan hemen geri çağırma büyüsünden geri çekiyoruz. Ve buraya tabii ki hemen iskeletleri halletsin diye bir titanımızı bırakacağız dostlar. O titan orayı halledecektir. Hemen ardından şu noktaya bakın, şöyle iki tane göndereceğiz. İki tane daha göndereceğim dostlar. Ardından şöyle sol tarafı komple temizlemeye çalışacaklar. Zaten olabildiğince zaten amaç ordunun sol tarafa gitmemesini sağlamak. Şimdi şöyle hemen gönderiyorum tomruk atarımızı. Şöyle yolumuz bir açılsın zaten. Titanımız da sağ tarafı temizledi. Şöyle buz golemlerini gönderiyorum. Şöyle kraliçe, koruyucu, şampiyon, askerler. Ya kısacası her şeyi spamlayın arkadaşlar. Çok da dediğim gibi strateji taktik istemiyor. Şöyle burayı hallettikten sonra ne yapacağız? Tabii ki şampiyonumuzu sahaya süreceğiz. Başka da bir şey kalmıyor. 5 tane kelle avcısı var. Onları da gönderiyorum. Tabii ki onları unutmasak olmaz. Ardından şöyle koruyucunun özelliği tatlı olacaktır. Oradan olabildiğince en az hasarla çıkmaya çalışacağız dostlarım. Güzel. Ardından şöyle sağ tarafta birazdan monolit bize kafayı çevirecektir. Yani çevirmeden biz hemen kök büyüsünü salalım dostlar. Gayet güzel. Buz golemleri çok sol tarafa kaydı ama problem değil bizim için. Amacımız ne? Olabildiğince önden gitmek, olabildiğince savunma binası dondurmak. Şuradan bir iskeletimizi atalım. Tek de o cehennemin olduğu yere. Başka da bir şey yapmanıza gerek yok. Burada hala kraliçemizin özelliği duruyor. Hala prensimizin özelliği duruyor. Başka da bir şey yapmamıza gerek yok. Gerisi zaten 3 yıldız. Hiçbir şey atmazsanız da olur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kök büyüsü tekrardan atılabilir ama atmayı düşünmüyorum dostlar.
Yani ben anladım arkadaşlar. Deneyeceğiz. Şimdi deneyeceğiz. Yanlış yer. Şekilde. Saldır dedim.
Geri çağırmayı al. Gel Titan. Tamam arkadaşlar, tomruk atar. Biraz kendim bir şeyler yapayım arkadaşlar. Aa, şeyi bunları da basayım. Şu monolitler var ya. Belki tutuyor bu monolitler. Bak bir de görünmezlik attı. Lan monolit aldılar bana. İşe yarıyormuş arkadaşlar. Siz de deneyin. Ben önceden denemiştim arkadaşlar aslında. Ama yine de size de göstereyim dedim. Bu arada belediye binamız 8. seviye oldu. Bir tane demirci basıyorum. Hatta bu demirciyi artık şey yapayım. Deprem seviye.
Bunu yapmayacağım artık. Bu sefer birliklerimi sizle düzenleyeceğim. Artık pek kam olacak. Şunları basalım. Bunları da basalım. Kalan da domuz binicisi. Güzel. Tamam. Bana uyar arkadaşlar. Bunu da şimdi yapmayalım. Bende o kadar para yok arkadaşlar. Geri alamam. Bunlar da neden böyle koydum diye sorarsanız. Ben düzenleme yapacağım. Hadi bulalım. Şöyle. Ah, iksirlerime bakmadım. İptal iptal. Ben bir tane de kara büyü fabrikası üretiyorum arkadaşlar. Onu da yapacağım. Neden 600 iksir diye sorarsanız, hani klanlarda böyle şeyler oluyor ya. Böyle ejderhalar olur, balonlar olur, elektro ejderhalar olur falan var ya. Ama o da niye 600 %100 bende ya. Eskiden ben bir öfke bu arada minyonlar çekiyor. O yüzden ben fazla sevmiyorum minyonları. Fazla.
Aldık arkadaşlar. Son bir kere alalım. Al. Yıldız bonusu da. Eskiden full birinci basıyordum. Hani geçtim ya yeni geçtim belediye binası 8'e. O yüzden korkuyorum onları saldırmaya. Bir de eksi kupa. Hı, tamam. Kral da yokmuş. Tamam. Köşelere baktık. Garanti bende olduğu için. Tamam. Bitti.
Tamam arkadaşlar. Şöyle bunları yükselttik. Yine yükseltiyor ama ben bir dakika. Ejderha onu gerektiriyorsa birinciyi araştıracağım. Şurada bunu yapsın. Yok yok. 10 taş istiyor. Boş verin arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bu videomuzun sonu geldi. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.